Mega Gaming'lerden herkese merhabalar. Ben Yiğit.
Ben Alp.
Bu sefer yine LOL videosu çekeceğiz. Önceden Atay'la çekmiştik.
Evet, şimdi yanımızda Ata olacak birazdan. Ama ne zaman geleceğini bilmiyorum. Neyse, çünkü bana mesaj olmuştu. Neyse onu geçelim.
Bak, bir tane daha mesaj geldi.
Şimdi boş verin siz telefonun sesini. Şimdi başlayacağız videomuza. Güzel bir LOL videosu olacağını umuyorum. Ama bir dakika. Teknik bir hata. Bir dakika arkadaşlar, benim buradan ayrılmam gerekiyor. Evet. Bu pislik bir ayrılış olacak. Ama
Arkadaşlar şimdi PvP oynayacağız. Klasik Sihirdar Vadisi'nde. Beni başkaları eşleştir dedim.
evet arkadaşlar,
Ay Ata ne diyor?
diyor ki LOL videosu çekeceğiz Skype'dan bağlanıp. Evet Yiğit. Yiğit PvP mi yaptın?
Hı hı.
Hayır, yapay zeka oynuyorum. Çık çık.
Ay Ata.
Evet.
Ay Ata yapay zekayı sevmez. Ay bebek misin ya?
Ya da arkadaşlar
Ay bebek misin, yapay zeka oynuyorsun?
Yiğit şey yapsak. Şimdi hazır video çekiyorken Minecraft'a girelim. Çünkü LoL'e Atay'la gireceğiz.
Hı hı, o zaman
Ya da amık LoL'ü gösterelim. Evet arkadaşlar, böyle açılacak. Şifreme bakmayın.
ben biliyorum. Zaten göremezler ki.
Evet, şu Change skin deyince istediğiniz karakterin kostümü. Mesela Shogun. Bunun kostümleri var. Bende bu kostüm normalde var. Bence en iyisi şu ya. Çok iyi pompa.
Oha.
Ben bir de şeyi sevdim bak. Şu da güzel.
Aynen, bu güzel gerçekten.
Bu güzel ha.
Arkadaşlar buraya istediğiniz karakterin adını yazıyorsunuz. Ya da buradan da bulabilirsiniz.
Evet. Mesela en iyi bot.
Oha bu güzelmiş.
Çok cıvık. Çok iğrenç ya bu anne. Jax'ın da var. Jax'ı ben bir türlü alamadım ya. Şu güzel.
Abi diğerlerine bak.
Dur dur.
Oo işte ona bak.
Lucian. Lucian'ın çok güzel.
Oha.
Lux.
He. He e. E, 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 e. Bu güzel değil ya.
O güzel, bu da güzel.
Bu kötü.
Kai. Buna bakalım.
İşte bu güzel.
Evet arkadaşlar, ben en son şunu
Ata bunu seçmişti. Ata, ben bunu seçtim.
biz şunu seçmiştik. Ama bence en iyisi
Ata bunu seçti.
şu, bak en iyisi. Bence bu en iyisi.
Bence o kötü ya. Arkadaşlar bu arada buraya istediğiniz karakterin adını yazıyorsunuz. O çıkıyor.
Nocturne'e bakalım.
Nokta. Oha. Diğerine bak. Oha. Yuh yuh yuh. O en güzeli bu.
Renekton. Ay Queen'e bakalım. Queen çok güzel. Anka, ama Ankalar biraz ezik oluyor. Şu, Taric bot. Bu ezik Tarik.
Tarık bot.
Ben Tarık bot diyorum. Bu da Yiğit şeye benzetiyor.
Minyon.
Minyona benzetiyor niyeyse. Anlayamadım.
Ama gerçekten öyle değil mi? Arkadaşlara göster bir.
Evet, ilk kostümü benziyor ama Didi yaptım diller.
İşte.
Evet. K. Bota git, KS atma barona, GG iyi oyunlar. Snapshot geç.
He.
Güzel.
<laughs> Oh, bir dakika. Şey güzel az. Bak bunlardan birini seçebiliyorsun. Saldır. Bak şunu ata bunu seçti. Sen şunu seç istersen. Oha bu ne?
Bu neyi belirtiyordu ya, unuttum.
Ne?
Evet, pardon arkadaşlar. Tövbe bismillah. Ana.
<laughs>
Ana. Fonksiyona girelim.
Bir rakip katledildi.
Rakip alan vermiyor.
Vermiyor. Anamıza da vermiyor.
Anamızı belliyor.
Rakip aman vermiyor.
Yes. Master Yi. İyi, Master Yi'nin kostümlerini alabiliriz.
Oha. İşte adam şundan almıştı.
Evet.
Sana da abi, sana söylüyordum ama Alp buna inanmıyor bakın. Arkadaşlar ben Master Yi diyordum. Alp hayır hayır bu başka biri falan diyor.
Bu Assassin's Creed'den çalındı lan.
He.
Böyle öyle yazıyor Assassin Yi.
He.
Master Yi.
Master E. Master E. Şuna baksana abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Bir dakika arkadaşlar, babam geldi de.
Evet arkadaşlar, teknik bir hata çıktı. Yiğit sapıttı, özür dileriz.
Ben sapıtmadım.
Çok güzel bir karakter.
<laughs> Ama güçlü de.
Olcan abi de vardı bu.
Güçlü de.
Bu Osmanlı mı?
Osman adam. Oha.
Assassin's Creed. Assassin
Bizde olanlar bunlar. Yo, bunlar bizde olanlar değil.
Fighter.
Hepsi bizde var.
Abi Pantheon'un güzel ha.
Abi bu gerçekten iyi ama.
Konuşun. Bu da güzel. Komando. Aa,
Bu adam kız mı? <laughs> Bu adam kız mı? <laughs>
Adam diyorsun bir de kız diyorsun ya. Çok mantıklısın.
Bu adam kız mı? Bu kız mı?
Allah'ım ya. Çok gerizekalıca bir şey yapmışlar. Oo, ben bunu seçmiştim bir kere maçta.
Oha. O canavardan bize yok ki.
Şu da güzel ama bundan yok bizde.
Bu adada var.
Bence en iyisi şu.
He. Bence şu çok komik.
Luxspot da iyi. Ryze. Bizde var ama çok ezik bu. Abraham Lincoln.
Bir de şöyle yapsa.
Tövbe.
<laughs> Oha.
Hiç dişime çarpmak zorunda mıydım?
Rise bot, rise bok, rise bot, rise bok, rise bok, rise bok.
Lucian.
Aa, şundan istiyorum ben ya. O çok güçlü.
Miss Fortune mı?
Bak bir de şundan istiyorum.
Özel kostüm.
Aslında buradaki hepsinden istiyorum. Özel kostümü şu. Git. Evet bu.
What does the Timo say?
<laughs> Şuna baksana. Çok tatlı.
Queen'i göstermiştik.
Bu iğrenç.
Jinx'in mi var?
Oha.
Burada daha tipli. Daha güzel orada.
Aynen burada iğrenç. İşte o baba.
Nunu. Nunu bot.
He. He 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 he.
Bu da özel kostüm.
Evet o da özel kostüm. Oha bu güzelmiş.
Bu güzelmiş. Bu da güzel.
Bu da güzel aynen. Bu da güzel.
Bu güzel değil, ben sevmedim. Sona bot.
Son. Oha. Şu galiba özel kıyafet. Oha. Oha. Oha.
Tarık bot. Tanklara bakalım. Shen.
Oha. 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 Oha.
Hayır, şu güçlü değil aslında bu.
Motherfucker gentleman. Şuna baksana.
Hiç tutar mısın?
Ha doğru, ona bakmıştık.
Ona bakmıştık.
Yo bu bizi döver lan.
Aynen.
Ama bu bizde var.
Evelynn bizim şeyin öğretmeni, İspanyolca öğretmeni lan.
Bu da var. Bu var mıydı Alp bizde? Evet vardı.
Al. Çok iyi ya.
Hangisi? Marfan. Oy, o eskiden vardı bizde.
Oo, bu da çok güzel. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz.
Alp o eskiden vardı.
Herkese iyi günler demek üzere.